Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid tercümesini okumaya devam ediyoruz. Kâbi'nin büyük günahlar ve küçük günahlarla ilgili görüşleri ve bunların eleştirisi üzerinde duruyorduk. Bu onunla ilgili ikinci ders. Kâbi Müslümanlarca benimsenen ilkeye göre facir için af talebinde bulunulamayacağı hususuyla da istidlal etmiştir. Facir, İslam hukukçuları ya da kelamcılar faciri günahkar kimse olarak değerlendiriyorlar. Dolayısıyla günahkar bir kimse için bağışlanma talebinde bulunulamayacağını iddia ediyor. Temeli de bu işte o peygambere Kur'an tarafından gelen uyarı, yani onlar için bağışlanma dilemedi. Tabi facir mi burada yoksa münafık mı? Tabi bu ayet münafığın muhatap olduğu ayet olması gerekir. Bakalım hoca nasıl açıklayacak? Kendisine sorulur, Kâbi'ye sorulur. Facir kavramıyla kastettiğin kimdir? Kafir mi? Yoksa iman vasfını taşıyorken helal telakki etmeden kebire işleyen kimse mi? Yani sen kafir dediğin zaman kastettiğin ne? İmandan çıkmış, Allah'ı inkar eden, ahireti inkar eden biri mi? Kafir mi? Yoksa mümin olmasına rağmen ve helal de saymaksızın büyük günah işleyebilen kimse mi facir? Eğer birinci şıkkı söylerse, facir eşittir kafirdir derse, facir kafir manasına gelmeyeceğinden mutedil çizgiden uzaklaşmış olur. Daha önceki derste de söyledim, gene söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de fısk ve fücur kavramlarını bazı yerlerde küfür anlamında gelmek üzere kullanılan yerler var. Ama bizim ulemamız genel olarak fücuru veya fücur yapan faciri günahkar olarak anlıyorlar, değerlendiriyorlar. Dolayısıyla Kâbi eğer facir kafirdir derse gelenekten veya temel ortak olan çizgiden ayrılmış olur. İkinci şıkkı benimserse, yani büyük günahı helal saymaksızın ama işleyebilen kimsedir, facirle kastettiğim budur derse Müslüman topluma iftira etmiş olur ve dolayısıyla bu iftirası ebediyen cehennemde kalmaya layık olduğu konusunun delili haline gelir. Neden? Çünkü irtikap ettiği günahtan ortaya çıkan sonuç bundan ibarettir. Bunu gerektirir. Çünkü iftira atan, bütün Müslüman topluma iftira atan cehennemde yanmayı hak eder dedi. Neden? Yani helal saymaksızın büyük günah işleyen kimseye facir dersen, burada ilke olarak herhalde büyük günah değil, günahkar olanı kastediyorlar. Elbette kendisi için temenni ettiği akıbetle fazlasıyla karşılaşacaktır. Kâbi'ye ileri sürdüğü bu düşüncesinden dolayı iki eleştiri yönelmektedir. Birincisi, Günahın bir defa işlenmesiyle facir damgasını vurması ve fiil devam etmediği halde bu vasfın kendisine devam ettiğini söylemesidir. O bunu yaparken kişiye mümin vasfının verilmesini örnek almak istemiştir. Halbuki iman kişide mevcuttur ve iman eyleminin gerçekliği hem naklin hem de aklın kanıtlamasıyla onunla beraberdir. Yani günahkar bir kimsenin imandan çıkmadığını, onda imanın bulunduğunu söylemiş oluyor. Doğrusu şu ki sebebi ve konusu açıklanmadan birine facir demek caiz değilken, yani birine facir diyorsan hangi amaçla söylüyorsun? Hangi sebepten söylüyorsun? Kur'an'ın delaleti ve dil mütehassıslarının ittifakıyla mümin vasfını nispet etmek caizdir. Yani birine facir demek derseniz bunun sebebini ve gerekçesini söylemeniz lazım. Ama mümin derseniz gerekçeye gerek yok. Birincisi bu. İkincisi, Kâbi yukarıdaki iddiasıyla peygamberlerin ve velilerin istiğfarını zaten Allah tarafından bağışlanmış olan günahlar manasına çekme pozisyonuna düşmüştür. Burada mütercimin bir açıklama notu var. Peygamberlerden Hazreti Nuh'un Nuh suresi 28. ayet ve Hazreti İbrahim'in İbrahim suresi 41. ayet dualarından başka Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e de kendisinin ve müminlerin günahları için istiğfarda bulunması emredilmiş. Muhammed suresi 19. ayet. Ayrıca kendilerinin ve Müslüman kardeşlerinin bağışlanmasını talep eden müminlerden de övgü ile söz edilmiştir. Haşr suresi 10. ayet. Şimdi peygamberlerin ve velilerin istiğfarını zaten Allah tarafından bağışlanmış olan günahlar manasına, yani dolayısıyla günah işleyenin başkalarının veya kendi tövbelerinin geçerli olmayacağı gibi bir anlama getirmeye çalışıyor ki bu Kur'an'ı tahrif etmek anlamına gelir. Bu ise Allah'ın lütfettiği bağışlama nimetine karşı nankörlük göstermek ve gerektiği yerde şükretmekten yüz çevirmektir. Böyle bir şey de elbette ihtimalden uzaktır, imkansızdır. Kâbi kazıf ayetiyle de, kazıf ayeti neydi? Nur suresinin 5, 4, 5, 6. ayetleri olması lazım. Müellif Nur suresindeki li'an ayetleri ile kazif ayetine işaret etmektedir. Beşinci defada yalan söyleyenlerden ise Allah'ın lanetinin koca olarak kendi üzerine olmasını dilemesi. Nur suresi 7. ayet. Beşinci defada eğer kocası doğru söyleyenlerden ise Allah'ın gazabının kendi üzerine olmasını dilemesi kendisinden cezayı kaldırır. Nur suresi 9. ayet. Namuslu kötülüklerden habersiz mümin kadınlara zina isnadında bulunanlar dünya ve ahirette lanetlenmişlerdir ve onlar için büyük bir azap vardır. Nur suresi 23. ayet. Ne dedi burada? Kazif ayeti dedi. Li'an ayetleri kazfin neticesidir. Onu kastetmiyor olabilir. Yani kazif ayeti hür namuslu mümin kadına Yani hür namuslu mümin kadına zina isnadında bulunup dört şahit getiremeyenlerle ilgili ayet, ona kazif ayeti denir. Kâbi kazif ayetiyle de istidlalde bulunmak istemiştir. Şöyle ki Allah iffetli, namuslu kadına zina isnadında bulunanların bu isnadı helal telakki etme ve benzeri herhangi bir kayıt zikretmeden lanetlenmiş olduklarını haber vermiştir. Oysa ki ilahi lanete uğratılan kimse mümin olmaz. Bu ayetten böyle bir anlam çıkmaz ama yani Kâbi böyle bir iddiada bulunuyorsa doğru bir iddia değil. Sadece ebedi onların şahitliklerini kabul etmeyin. Nasıl diye ayet? Kazif. Neyse ayet aklıma gelmedi. Aklıma gelirse okurum. Başarı Allah'tandır. Biz deriz ki ilgili ayette yer alan husus sözü edilen günahı işlemişse Allah'ın lanetine uğrayacağı gerçeğinden ibarettir. Ayette Allah'ın böylesini melun diye isimlendirdiği zikredilmektedir. Senin istidlalinde göze çarpan ilk sakatlık Kur'an'a iftira etmendir. Bir de sen eşine zina isnadında bulunan kocaya ilahi beyanın şayet yalancılardan ise biri ise üzerine lanet gelecektir demesiyle ne hakla laneti hemen yapıştırdın da Kur'an-ı Kerim söyleyip durduğu halde iman vasfını bir türlü yakıştırmadın. Şimdi burada lanet kısmı li'an ayetlerinde var. Yani birbirlerine karı veya kocadan biri diğerine zina isnat eder ve kendisinden başka şahidi de bulunmazsa her ikisi dörder defa isnat edilen suçu işlemediğine dair yemin eder ve beşincide de erkek eğer yalancılardansa, eğer erkek karısına zina isnadında bulunuyorsa, eğer yalancılardansa Allah'ın lanetinin kendisi üzerine olması için. Kadın da eğer kocası doğru söylüyor, kendi yalancılardansa Allah'ın lanetinin kendi üzerine olması için yemin eder. Dolayısıyla burada yemin ettiklerinde, lanet kendilerinin üzerine olsun diye yemin ettiklerinde her ikisinde mümin oldukları belli. İsterse gerçekten zina fiilini işlemiş olsun. Ve o bile yalan olduğunu bile bile isterse o yemini ediyor olsun. Yani bu onları imandan çıkartmaz lanet. Ama kazif ayetine gelince hür namuslu mümin kadını zina isnat edip de dört şahit getiremiyor. Orada lanet söz konusu değil. Bu kimselere 80 celde vurulması ve şahitliklerinin kabul edilmemesi söz konusu. Dolayısıyla burada kazif ayeti değil de li'an ayeti demesi gerekirdi diye düşünüyorum. Şu da var ki ilahi beyan başkasına ve kendi eşine zina isnadına yönelik iki lanetten birincisini kazif haddine çevirmiştir. İkincisi de aynı statü içindedir. Dolayısıyla buradaki günah küfürle değil, mümine verilen bir ceza ile sonuçlanmıştır. Müellif Aynı surenin 4. ayetinin meali şöyledir. Namuslu kadınlara zina isnadında bulunup da ispat edecek 4 şahit getiremeyenlere feclidûnum semânîne celdeten ve lâ takbalû lehum şehâdeten ebeda. Ebediyen onların şahitliklerini kabul etmeyin. Onlar fasıkların ta kendileridir. Bu 4. ayet. Bir de belirtmek gerekir ki ilgili ayet münafıklar hakkında nazil olmuştur. Zira onlar Allah katında yalancıların ta kendisidirler. 125. dipnotta mütercim şöyle bir açıklama yapıyor. Maturidi bu istidlalinde haklı görünmemektedir. Hangi ayetti bir daha bakayım ona. 125 Allah katında yalan. İlgili ayet münafıklar hakkında, yani münafıklarla ilgili olduğunu olmadığını söylüyor demek ki mütercim. Çünkü delil olarak zikrettiği ayet ifk olayına katılanlar hakkındadır. Hazreti Ayşe'ye zina isnat edilmiş, iftira atılmış ve dört şahitle bunu ispatlanmayanların ne ceza verileceği konuşuluyor. Nur suresinde şöyle buyurulmaktadır. Ayşe'ye yönelik bu iftirayı işittiğinizde erkek ve kadın müminlerin kendi vicdanlarında hüsnü zanda bulunup iyi niyetle bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? İftiracıların bu konuda dört şahit getirmeleri gerekmez miydi? Madem ki şahitler getiremediler, öyleyse onlar Allah nezdinde yalancıların ta kendileridir. Nur suresi 12. 13. ayetleri burada getirdi. Bu dolayısıyla münafıklarla değil, iftiracılarla ilgili. Hazreti Ayşe'ye iftira atanlarla ilgili. Halbuki her iftiracı böyle değildir. Meselenin özü şudur ki Kâbi'ye ait bir iddiayı pervasızca ileri süren, Allah'ın gazabını ve lanetini hafife alan kimseye ilahi lanet isabet eder. Aslında la'an, kovmak, uzaklaştırmak demektir. La'ane. Her günah işleyen kimse ilahi rahmetten kovulmuş değildir. İşlediği günahın cezasını çeken kimse için lanet kavramı artık kullanılamaz. Ayrıca hakkında Allah'ın lanetine uğrasın denilen herkes de buna layık olmuş değildir. Eğer lanet edilmeye hak kazanmış biri varsa yukarıdaki iddianın sahibi buna en çok münasip görünen olmalıdır. Yani Kâbi'dir diyor. Çünkü onun fısk niteliği taşıyan fiiller işlediği ve zalim devlet adamlarıyla ilişki içinde bulunduğu bilinmektedir. Bütün bunlar onun mezhebine göre gerçek manasıyla laneti celbeder. Yani burada Kâbi'nin zalim devlet adamlarıyla sıkı fıkı olmasını, Mutezile'nin adalet ilkesine aykırı olduğunu söyleyerek kendi mezhebine aykırı bir tutum sergilediği için laneti hak ettiğini söylüyor İmam Maturidi ki İmam Maturidi sözünü esirgemeyen birisi. Sözü edilen kazif ve lian ayetindeki lanet ise caydırma amacına yönelik olup fiilen gerçekleşme statüsünde değildir.
Yani onlar Allah'ın laneti benim üzerine olsun dediler diye Allah'ın laneti onların üzerine olmaz demeye getiriyor ama burada bir nüans var, onu göz ardı etmeyelim. Yani li'an yapan taraflardan biri yalan yere yemin ediyorsa, yani zina işlediği halde ben zina işlemedim, kocam yalan söylüyor diyorsa, o zaman bu durumda bilerek Allah'a şahit tutarak yalancı şahitlik yapmış oluyor. Bu evet kalbinde iman olmakla birlikte çok çok büyük bir günahtır. O yüzden de lanet çarpılması, ki lanet istenmesinin sebebi budur. Allah'ın lanetine çarpılmayı kendisi istemiş olur. Ha, bu yemini ederek dünyevi cezadan kurtulur. Çünkü kabul ettiği zaman zina ikrarında bulunmuş olacak. O zaman da zinanın cezasına çarptırılacak. O yüzden de ne yapıyorlar? Yalan yere yemin ediyorlar. Şimdi sahabe döneminde Hilal bin Ümeyye'nin karısını Şürek bin Sahma ile yakalaması üzerine gelen ayetler bunlar ve Hilal'in karısı Allah'ın lanetinin kendi üzerine olması için yemin etti. Yani bu olayın sahabe döneminde, peygamber döneminde bir örneği var. Kâbim, Allah'a ve peygamberine karşı isyan eden ve ilahi sınırları aşan kimseyi Cenab-ı Hak devamlı kalacağı bir ateşe atar. Böylesine alçaltıcı bir azap vardır. Nisa suresi 14. ayet. Mealindeki ayetle ilahi sınırların aşılması hakkında küfür lazım geleceği yolunda istidlalde bulunmuştur. Allah'ı ve peygamberine karşı isyan eden ve ilahi sınırları aşan kimseyi. Nisa suresi 14. ayette böyle diyormuş. Böyle bir durum için büyük veya küçük bir günahtan söz edilmeksizin cehennemde ebedi kalış, hulud zikredilmiştir. Ayetten bu hükmü çıkarmak yoruma bağlı ise önceki kazıf ayeti de benzer yorumlara tabi tutulabilir. Gerçi aynı paralelde olmak üzere Cenab-ı Hak Allah'ın indirdiği vahiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir buyurmuştur. Bu da ilahi sınırları aşma hakkındadır. Bununla birlikte Kâbi bu beyanın tekfir içerdiğini kabul etmeyip ayeti hükmetmemeyi helal telakki etmekle yoruma tabi tutmuştur. Şu halde biraz önce sözünü ettiği ayet de aynı konumdadır. Onun namazı zayi ettiler. Ayetin tamamı şöyle. Nihayet onların peşinden namazı zayi eden ve nefislerinin arzularına uyan bir nesil geldi. Bunlar ileride sapıklıklarının cezasını göreceklerdir. Meryem suresi 59. ayet. Mealindeki ayetle istidlali de aynı durumdadır. Bununla birlikte Allah Teala eğer tövbe edip namaz kılarlarsa, tamamı şöyle. Haram aylar çıkınca müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Onları yakalayın, hapsedin ve kendilerini her gözetleme yerinde bekleyin. Eğer tövbe eder, namaz kılar ve zekat verirlerse artık yollarını serbest bırakın. Allah bağışlayan ve esirgeyendir. Tövbe suresi 5. ayet.
Tövbe eder, namaz kılar ve zekat verirlerse artık din kardeşlerinizdir. Biz bilecek bir kavme ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. Tövbe suresi 11. ayet. Şimdi bu ayetlerde de böyle buyurmuş. Bu beyanlarında zikrettiği din kardeşliği ve serbest bırakılma hükümleri savaş sırasında müşriklerin fiiliyle değil, sadece namazı ve zekatı kabul etmeleri yoluyla gerekli hale gelir. Yani ille de namaz kılmaları gerekir demiyordu. İşte önceki ayette söz edilen namazın zayi edilmesi de onu kılmayıp kazaya bırakmak değil, vücubunu reddetmekle oluşur. Yani namaz kılmayan kimse namaz zayi etmiş olmaz. Ya namazın vacip olduğunu, farz olduğunu inkar eden kimse namaz zayi etmiş olur dedi İmam Maturidi. Ama bence burada da bu yorum. Yani namazı zayi etmekle kastedilen namazı inkar etmek olabileceği gibi namazı terk etmek de olabilir. Yani inkar etmeksizin. Allah Teala iman edip de hicrete katılmayanlara gelince, hicret edinceye kadar onların velayetleri ve mirasları namına size ait olan bir şey yoktur. Enfal suresi 72. ayet. Size selam verene sen mümin değilsin demeyin. Nisa suresi 94. ayet buyurmuştur. Şu halde Kâbi'nin ileri sürdüğü şey imanı ve onun vasfını, yani ismini, mümin vasfını ortadan kaldırmaz. Kâbi eğer tövbe eder, namaz kılarlarsa, Tövbe suresi 5 ve 11. ayetler mealindeki ayetle de istidlalde bulunmak istemiştir. Ancak biz bunun namazı ve zekatı dinin emri olarak kabul etme konumunda bulunduğunu biraz önce söylemiştik. Zaten bunların fiil haline geçirilmesi beklenecek olsa din kardeşliği kolay kolay oluşmaz ve müşriklerin serbest bırakılması imkan dahiline girmezdi. Böyle bir durumda bir yıla kadar bekleme zahmeti söz konusudur. Bununsa bir anlamı yoktur. Biz hicret etme meselesinde bahis konusu ettik. Hicret aslında güçlü farzlardan olup ihmal edilmesi hakkında şiddetli uyarılar gelmiştir. Burada kendilerine yazık eden kimselere melekler canlarını alırken ne işte idiniz derler. Onlar yeryüzünde çaresizdik diye cevap verirler. Melekler de Allah'ın yeri geniş değil miydi ki? Hicret etseydiniz ya derler. İşte böylelerinin barınağı cehennemdir. Orası ne kötü gidiş yeridir. Nisa suresi 97. ayet. Şimdi bu Maturidi'nin kastettiği hicretle bu ayette kastedilen hicret aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani mütercim bu ayeti yazmış ama hicret güçlü farzlardan ihmal edilmesi hakkında şiddetli uyarılar gelmiştir. Bugün nasıl hicret edeceksin? Yani bugün böyle bir imkan yok. Böyle bir farz olmaz yani zamanla.
ilişkili bir farz olmaz. Meleklerin de söylediği sadece Mekke Müslümanlarına yönelik değil. Yani Allah'ın bu aktardığı bütün baskı, zulme uğrayan ve hayatlarında sıkıntılar yaşayan bölgelerdeki bütün Müslümanlar için, hem Hz. Muhammed ümmetine hem de önceki ümmetlerden Müslümanlar için geçerli. Halbuki Kur'an hicret vecibesi yerine getirmediği halde imanın mevcudiyetini kabul etmiştir. Yani hicret etmediği halde mümin olan insanların varlığını kabul etmiştir ki Mekke'den hicret edenlerin çoğunun Müslüman olan akrabalarından Mekke'de kalanlar var idi yani. Yine Kabi, kim bir mümini kasten öldürürse, Nisa suresi 93. ayet, ve men katele müminen müteammiden fecezahu cehennem halidine fiha. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebediyen kalacağı cehennemdir. Allah öylesine gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa 93. ayette ve ey iman edenler, mallarınızı haksız yollarla aranızda paylaşıp yemeyin. Ancak karşılıklı rızaya dayanan ticaret hali olması müstesna ve kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah sizi esirgeyendir. Kim düşmanlık ve haksızlık yoluyla bunu yaparsa bilsin ki onu ateşe atacağız. Bu ise Allah için çok kolay bir şeydir. Nisa suresi 29-30. ayetler. Neredeyiz? Ayetleri ayrıca yetimin malını yeme hakkında yapılan etkin uyarıyla da istidlalde bulunmak istemiştir. Yetim hakkındaki etkin uyarı, yetimlerin mallarını haksızlık ederek yiyenler şüphe yok ki karınlarına sadece ateş doldurmuşturlar. Zaten onlar alevli bir ateşe gireceklerdir. Nisa suresi 10. ayet. Şimdi kasten öldürme olayını üç açıdan değerlendirmek mümkündür. Birincisi, dininden dolayı öldürmeyi gerçekleştirmiş olmasıdır. Bu katilde işlenebilecek cinayetlerden biri. Katil değil de katil. Katilde işlenebilecek cinayetlerden biridir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. İkincisi, ayette zikredilen sonuç ilke olarak katlin cezası olmasıdır. Ancak Allah'ın af lütfunda bulunması ve katile ait iyiliklerle denkleştirmesi de söz konusudur. Yani kasten adam öldürse bile katilin Allah tarafından bağışlanmasının söz konusu olacağını söylüyor. Üçüncüsü, ayetin kafir katiller hakkında olmasıdır. Nitekim ayetin sebebi nüzulünde buna ışık tutan delil vardır. Taberi'yi ve İbn Kesir'i kaynak vermiş.
Şimdi ayet hemen katele müminen müteammiden. Yani bu Nisa suresi 93. ayet, Nisa suresi 90. ayet memen katele müminen hataen fe tahriru ragabetin müminetin. O ayetin başında bir müminin başka bir mümini öldürmesi caiz değildir. Ancak hata yoluyla öldürebilir. Yani hata dışında öldürmesi caiz değildir ayeti var. Dolayısıyla devamında gelen ve men katele müminen müteammiden gene mümin bir kimsenin mümin bir kimseyi öldürmesi konusuyla ilgili olmalıdır. Yani bu öbür işte hocanın kaynak gösterdiği yerler, mütercimin kaynak gösterdiği yerler veya Maturidi'nin kastı, sebebi nüzulle ilgili söylediği, yani bu buraya oturmayabilir yani. Burada bir mümini kasten öldürenin kastediyor. Yoksa münafıklarla ilgili veya işte öbür türlü olması pek mümkün gözükmüyor. Yani kafirlerle ilgili olması pek mümkün gözükmüyor. Yani kafir zaten küfründen dolayı ebedi cehenneme gidecek. Bir de adam öldürdüğü için ebedi cehenneme gideceği söylemenin de anlamı yok. Bizim bu açıklamamızın kanıtı da Cenab-ı Hakk'ın ey iman edenler, öldürülenler hakkında size kısas farz kılınmıştır. Bakara suresi 178. ayet. Kütübe aleykumul kısasu fil katla. Öldürülenler diye çevirmiş ama kasten öldürülenler yani. Mealindeki beyanıdır ki müminlere kısasın farz kılınması kasten katil fiilini işlemeleri halindedir. Yani kasten birini öldürenin mümin olduğunu ayet kabul ediyor. Ey iman edenler diyerek yani. İlahi beyan ey müminler demek suretiyle katil fiilini işleyen için iman vasfını sürdürmüştür. Allah Teala beyanının devamında kimin cezası maktulün velisi olan kardeşi tarafından bir miktar bağışlanırsa, gene Bakara 178, buyurmak suretiyle katil için din kardeşliği kavramını da ileri sürmüştür. Yani hem katil hem de din kardeşi. Ve nihayet Allah bu Rabbinizden bir hafifletme ve rahmettir. Gene Bakara 178 olsa gerek. Ayetin tamamını vermiş zaten mütercim. Buyurarak katili yüce ve aşkın zatının rahmetine ümit bağlamaya sevk etmiştir. Yani hem kim bir mümini kasten öldürürse ebedi cehennemdedir diyor. Hem de devamında getirdiği hafifletici şeylerle buna rağmen kendisinin rahmetine ümit kesmemesine yönlendiriyor. Bütün bunlara rağmen katilin ebediyen cehennemde kalması isabetli olmaktan uzaktır. Yani kasten bir mümini öldüren müminin ebediyen cehennemden kalmasının isabetli olmadığını söylüyorsan ayeti nasıl yorumlayacağız? İmam Maturidi bu Bakara 178'in yorumuna bakmamız lazım. Tevilatül Kur'an'dan. Konuyla ilgili olarak Mutezile'nin görüşü ise kısaca tövbeden sonra hükmetmek, böylece uhrevi cezayı ortadan kaldırmak ve ayeti her ne kadar katile iman nispet edilişini içeriyorsa da katil fiiliyle imandan çıkma sonucuna hamletmektir. Bu ise tahsistir, delilsiz tahsistir.
Kâbi'nin malın haksız yollarla yenmesi örneğiyle ilgili iddiasına gelince bu tür nasların hepsi tahsis işlemine tabi tutulmaktadır. Zira tahsis dar bir sahayı içeren bir kavramdır. Halbuki burada amaçlanan o değildir. Yetimlere ait malların yenmesi meselesi de aynı konumdadır. İkinci olarak malların haksız yere yenmesini konu edinen ayette düşmanlık ve zulüm kavramları kullanılmıştır. Nisa suresi 30. ayet. Buradaki düşmanlık Allah'ın koyduğu sınıra karşı, zulüm de malın sahibine yönelik konumunda olabilir. Daha önce katil için söylediklerimiz bu ayet içinde söz konusu olabilir. Kâbi'ye sorulur, iman kavramına yer verilen ayetteki, Nisa suresi 29. ayetteki imanı yok mu kabul ediyorsun yoksa var mı? Eğer yok kabul ediyorsa tahsis işlemini benimsemiş, var kabul ediyorsa ircaya nispet ettiği grubun görüşüne dönmüş olur. Kâbi tezini açıklamaya şöyle devam etmiştir. Ben Resulullah'ı Allah elçisi olduğunu tespit etmem için imtihana tabi tutarım ve durumu anladıktan sonra tavrımı belirlerim diyen ve imtihandan sonra onun hak peygamber olduğunu anlayan kimse bu anlayış ve bilgisi sayesinde mümin sayılmaz. Bu da birine bir vasfı nispet etmenin sözlük manasına dayanmaktan ibaret olmadığını göstermektedir. Fakih radıyallahu anh şöyle dedi. Başarıya ulaşmak Allah'ın yardımıyladır. Yardımıyla mümkündür, Allah'tandır. Biz deriz ki birine nispet edilecek bir vasıf yani mümin ismi sözlük kullanımı açısından benimsendiği halde kendisinin bunu reddetmesi Kâbi'nin cehaletini hayret edilecek boyutlara ulaştırır. Bir bakıma o sözlük kullanımı bunu gerektiriyorsa da ben kabul etmiyorum demektedir. Bu takdirde Kâbi mümin kavramının kişinin vasfı olduğunu bilen herkes nezdinde kendisini yalanlamış bir duruma düşer. Ayrıca Kâbi'nin bu anlayışı şöyle bir sonucu gerekli hale getirmektedir ki Allah insanları kendisinin bildirdiği şeylerle amel etmekten men etmiş ve bildirmedikleriyle amel etmelerini istemiştir. Çünkü kelimelerin ifade ettiği sözlük manaları muteber sayılmamaktadır. Yani burada şunu demek istiyor İmam Maturidi. Eğer bir ismin sözlükte sahip olduğu anlamı kullanmayıp başka anlamlar yüklemeye başlarsak düzen bozulur. Bu dil örfüne aykırıdır ve muvazaya aykırıdır. İnsanlar birbirlerini anlamamaya başlarlar yani. Yani Allah şunu yap dedi, ha o zaman kastı budur diye insanlar istediği gibi onu yoruma ve tahrife tabi tutabilir. Şüphe yok ki Allah böyle bir nitelikten münezzehtir. Şu da var ki marifet iman demek değildir. Marifet bilgi demektir. Gerçi marifet zaman zaman mecaz yoluyla iman diye isimlendirilmiştir. Tıpkı imanın Allah'ın lütuf ve rahmeti diye isimlendirilmesi gibi. Bunun sebebi de marifetin tasdike çağrı yapmasıdır.
Ali İmran Suresi 73-74, Nisa 83, Maide 54, Nur 21. ayetlere bakınız demiş. Kâbi'nin bu konuda ileri sürdüğü fikirlerin tamamı anlamsız bir hayalden ibarettir. Yine Kâbi kebire işleyen kimseye iman vasfının nispet edilemeyeceği yolundaki görüşünü desteklemek amacıyla şöyle bir istidlalde bulunmuştur. Ki Allah iman vasfını verdiği bir hal ve konuma şahitliğinin kabul edilmesi gibi bazı dini hükümlerde bağlamış. Fakat bu hükümler mürtekibi kebireye, büyük günah işleyene verilmemiştir. Bunun gibi küfür vasfını nispet ettiği davranışa ve küfre yaklaşana da mürtekibi kebireye bazı hükümler yöneltmiştir. Kâbi'ye sorulur. Her iki konumda da vaz edilen hükümlerin mutlak olarak mümin veya kafir isimlendirmesine bağlı olup bu konumla ilgili diğer hususların nazarı itibare alınmadığının delili nedir? Kâbi deliline şöyle devam etmiştir, sözüne şöyle devam etmiştir. Bu hükümlerin bir kısmı mümine gösterilmesi gereken saygı, onun tezkiye edilmesi, dost statüsünde tutulması ve şahitliğinin kabul edilmesidir. Bu durumda şöyle bir soru sorulur. Bütün bunların sadece bir ismin veya vasfın verilmesine bağlı olduğu, bu isimden ayrılmayan şartların ayrıca imanın gerektirdiği ibadetlerin eklenmesi suretiyle ismin realiteye dönüştürülmesinin icap etmediği konusundaki delilin nedir? Şimdi mürtekibi kebirede diye başlayan yere işaret koyalım. Bugünkü dersimizi burada tamamlayalım.